Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok değerli kardeşlerimin rüyaları vardı. Onları da alalım. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'la ilgili de biraz konuşmalar yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, Gizemli Dede bakalım ne demiş. Mehmet hocama bir rüya e, sor bir rüya gördüm. Bir dağdayım, sisli ve Hazreti Hızır'dan da hızlı bir nur bana aşağı, aşağılardan yemek getiriyor. Yani gıda. Yorumlaması, yorumlasın rica ediyorum. Evet. Hazreti Hızır Aleyhisselam e, sana dünyada görür, ya görülmüş ya da görünecek kardeşim. Gizemli dede kardeşim. İnşallah sana görünür diyelim. Güzel bir rüyadır. Allah bizimle olsun diyelim. D. Evet, D böyle bir rüya görmüş. Ben bir rüya görmüştüm. Rüyamda hava kapalıydı. Karanlık bulutlar vardı. İçimden geçiriyordum. Allah'ım ya Rabbim şuraya yıldırım düşüyor diyorum. Düşüyordu. Evet kardeşim de bu rüya çok önemlidir. Önümüzdeki günlerde veya yıllarda çok büyük yıldırımlar ile dünya sınanabilir. Yani büyük orman yangınları, büyük sıkıntılar olabilir. Buna da dikkat etmemizde fayda var. Yani büyük bir felaketten bahsediyoruz burada. Öyle küçük bir felaket değil. Gökyüzünden gelecek olan yıldırımlar, dolular, seller. Yani aslında onunla bir alakası var, şifrelidir. Evet, şu anda e, dünya zaten pek de iyiye gittiğini diyemeyiz. Yani iyiye gitmiyor. Görüyoruz yani dünyadaki felakete. Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle alakalı. E, gelmeden önce işte bazı sorunların olacağı dünyada, işte kıtlıktır, işte Dicle Fırat'ın suyunun kesilmesidir, ürünlerin azalmasıdır diye e, rivayetler zaten vardır arkadaşlar. Ve bu gördüğümüz rüyaların hepsi de aslında şifreli rüyalardır. Anlamları ile, manaları ile bize yol göstericidir. Evet. Hatice Öz kardeşimiz de rüyamda iki göğsümün arasında ya Bedi diye ses geliyordu. Yani ya Bedi diye zikrediyordum. Bu ne anlama geliyor? Açıklarsanız sevinirim. Rüyadan sonra Hazreti Ali Efendimizin Cellalutiye duasının diğer adının Bedi olduğunu öğrendim. Bir alakası olabilir mi? Teşekkürler. Evet kardeşim, şimdi bu e, mesele önemlidir. Okuduğunuz bazı e, dualar, ayetler ve Hazreti Mehdi ile alakalı yine olabilir. Çünkü e, böyle bir şey var. Şimdi Hazreti Mehdi Aleyhisselam Hazreti e, Ali'nin soyundan gelecek bir insandır. E, inşallah e, durumlar e, yakın tarih midir artık, e, hangi tarihtir bilmiyoruz. Gelecek ve senin okuduğun dualar varsa böyle devam etmen lazım. Onların ruhaniyeti seni bulabilir. Yani senin yanına e, rüya aleminde ya da e, işte zahir alemde sana görünebilirler. Onunla alakalı hazırlıklı olmanda fayda var diye düşünüyorum kardeşim. Akdeniz İletişim kardeşim de şöyle bir rüya görmüş. Şimdi yeni bir rüyam, e, rüyamda cennet dediğin aklıma geldi. İki defa cenneti gördüm. İkincisini anlatayım. Cennette oturuyordum. Her yer gül kokuyordu. Demek ki Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem olduğu her yer gül kokuyor dedim. Gümüş işlemeli köşkler vardı. Toprak aldım. Zeytin çekirdeğine benziyordu ve gül kokuyordu. Demek ki cennetin toprağı bile gül kokuyor. Dedim, siyah çarşaflı bayanlar vardı, bu kadar. Evet kardeşim, bu rüyan güzeldir. Cenneti görmek iyidir. E, cenneti görmek feraha, refaha ulaşmaktır. Ve yapacağın bir iyiliğin e, ya da bir niyet ettiğin bir iyilik vardır. Niyet ettiğin bir iyilik. Onunla alakalı Allah sana mükafatı gö- gösteriyor. Ee, tabii bu konu biraz kadınlarla alakası vardır. Yani bu iyilik konusu neyse artık kadınlarla alakası vardır. Allah hayır etsin diyelim kardeşim rüyanı. Bu rüyaları bitirelim zaten. E, kaç tane rüya kaldı? İki tane rüya kaldı. Bitirelim, Hazreti Mehdi konusunu devam ettiririz arkadaşlar. Bugün biraz rüyaları aceleye getirdim. Bir rüyamda Bahu K. Evet. Bir rüyamda çocukken peygamberimizi görmüştüm. Yanında eşi vardı. Hazreti Ayşe olabilir. Saçları gök kuşağı gibi renkli ve örülüydü. Bir arabadan inip Ferrari tarzı üstü açık ayrılırlar. Ayrılmadan önce peygamberimiz geri gelip seni alacağım dedi. Evet, bayağı güzel bir arabaymış ha Ferrari bir daha. Güzel bir araba. Aslında bu Ferrari meselesi dünyevi değil. Aslında işte Hazreti Peygamber Efendimizin miraca çıktığı zaman Burak atı vardır ya. Onun bugünkü o günün en iyileri Burak'tı mesela, en hızlı. Yani deve vardı diyelim, e, katır, yani o tür hayvanlar, binekler vardı. E, o günün iyilerinden Burak'tı yani hızlı olan. O şekilde anla, anlat, anlatılmış. Bugün de ise en iyi arabalardan bir tanesi Porsche'dir, birisi de Ferrari'dir. E, tabii ki bunu senin rüyana gelmesi iyidir. Ruhaniyetinin iyi olduğu anlamına geliyor. Bazı itilaflı konulara girebilirsin kardeşim. İtilaflı dini konularda ya da miras konularında e, biraz e, e, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum.
Ve daha doğrusu seninle ev, evleneceğim gibi bir cümle söyledi. Evet, şimdi bazı ihtilaflar olacak. İşte bazı ihtilaflar kendi aranızda artık e, nasıl bir durumsa ihtilaf olma ihtimali vardır. Allah hayretsin diyelim. Huzur kardeşimiz de rüyasını anlatmış. Burada diyor ki merhaba size bir arkadaşımın arkadaşın rüyasını anlatayım. Eğer isterseniz yorumlayabilirsiniz. Rüyasında tanımadığı biri ona Kur'an-ı Kerim'i hediye ediyordu. Ama Kur'an'ı hediye eden kişi biraz mutsuzdu. Sanki Kur'an'ı ona vermek istemiyordu. Yani demek istediğimiz arkadaşım Kur'an'ı hediye edene Kur'an'ı geri vermiş. Demiş ki Kur'an-ı Kerim hediye edeceksen böyle değil, doğru dürüst ver. Çünkü Kur'an'a saygısızlık edip yere atmıştı. Hediye eden adam arkadaşım da demiş ki öp gözünün üzerine koy sonra ver demiş. O da demiş ki arkadaşıma sen ne kadar böyle güzel bir insansın, Kur'an'ı öpüp saygıyla hediye etmiş arkadaşıma ve şunlar değilmiş. Bu Kur'an artık sana hediye edilmiştir. Artık senindir ve burada konu bitmiştir. Evet. Evet kardeşim, bu Kur'an-ı Kerim'e saygı zaten lazımdır ve buradaki mesele huzur kardeşim. Ee, Kur'an-ı Kerim'i vermesi iyidir. E, yalnız e, e, hediye etme şekli iyi değil. Demek ki hayırlı bir işi yapan bir arkadaşınız e, hayırlı bir işi yaparım derken e, hata yapma ihtimali var. Yani iyilik yapayım derken kötülük yapma ihtimali var. Onun için e, e, arkadaşının e, kimse artık hani dikkatli olması gerekiyor. Hani kalp kırmaması gerekiyor ya da kendi bilgilerine fazla güvenip insanların üzerine gitmemesi lazım. Bir ihtilaf çıkabilir ortaya, bir sıkıntı çıkabilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'i daha fazla okumamız gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'i okuyan insanlar zaten hoşgörülü ve e, kibirlilikten e, yana değiller yani. Bu hoşgörü iyi bir şeydir ama kibir iyi bir şey değildir. Yani insanlar kibirden yana gerçekten insan şeytanın yolunu takip ediyor. Onun için gerçekten e, gerçek İslam ahlakını taşıyan arkadaşlarımız vardır. Çok az kişidir. Yani Allah-u Teala kibirli olanları sevmez. E, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala diyor insanlar o kadar böbürlenip yürüyorlar ki e, yani bu artistlik kime diyor yani ne göğün derinliklerini geçebilirsiniz ne yerin dibine girebilirsiniz. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz, bir kafestesiniz anlamında. Tabi insanlar bazı bilgilere eriştiği zaman alim oluyor. Hemen iki üç kelimeyle alim oluyor. İnsanların biraz özgüveni var. Bir de kendine güvenden ziyade biraz da kendini öne atma, yani ben daha iyi bilirim, benim mantığım daha iyi çalışır, benim bilgim daha iyidir diye. İşte bu şekilde Kur'an-ı Kerim aslında bunlara karşı bir tepki koymuş ve insanların mütevazi olmasından yanadır Kur'an-ı Kerim. Allah-u Teala bizimle olsun. İşte Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişiyle alakalı e, Zaman zaman böyle rüya videoları da yapıyoruz. Çoğunluklu değil, yani ara sıra yaptığımız bir şeydir. Hani ara sıra böyle topluyorum, not ediyorum arkadaşların rüyalarını ve e, yorumluyoruz Allah'ın izniyle. Tabi bazı arkadaşlarımız da diyorlar ki ya rüya ilmi kişinin gördüğü e, normal yaşantısıyla alakalıdır. Evet. Bazı rüyalar yaşantıyla alakalıdır. Bazı rüyalar işte bilinçaltı, bilinç dışı. Bazı rüyalar ise işaret rüyalardır. Şimdi burada bizim bazı kardeşlerimizin az önce okuduğum rüyaların bazıları işarettir. Yani gelecekte olacak olay. Mesela gökten yıldırımların düşmesi bir işarettir. Yani gökten gelecek bir olaydır. Kişisel değil yani, bu toplumsal bir rüyadır. Onun için bazı rüyaları, onun için ben önem veriyorum rüyalara. Toplumsal rüyalar çok önemlidir. Çünkü gelecek olan felaketlerin habercisidir. Yani gelecek olaylar, gelecek sıkıntılar, belalardan haberimiz oluyor. En azından bir hazırlık yapılabilirse yapılabilir. Yani tabii bunun da inananlar azdır. Bazı kardeşlerimiz de diyorlar ki rüya ilmini yapmamak lazım ya da rüyalarınızı anlatmamanız lazım. Öyle bir Kur'an-ı Kerim ayeti yoktur. Kur'an-ı Kerim'de de böyle bir şey var. Diyorlar ki bir de e, rüyayı e, kişi güzel anlatırsa güzel olur, e, kötü anlatırsa kötü olur. Böyle bir mantık da e, doğru bir mantık değil. E, sebebi nedir? Bunlar aslında e, bazı e, din düşüncelerinde nasıl düşünürsen öyle olur e, anlamında onu çıkartıyorlar. Yani bazı e, yogada ya da başka bazı düşüncelerde, felsefik düşüncelerde iyi düşünürsen iyi olur mantığıyla hareket ediyorlar. Biz de Kur'an-ı Kerim'in e, fikriyle hareket ettiğimiz için Kur'an'da da böyle söylüyor. E, yani olacak bir şey olacaksa olur. Yani şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir kıssa vardır. Hazreti Yusuf Aleyhisselam işte iki kişinin rüyasını e, anlatırken birine biri kendisinin rüyasının iyi olduğunu düşünüyor, diğeri de kötü olduğunu düşünüyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam onların tam zıttını söylüyor aslında. İyi zannedene kötü haber veriyor, kötü zannedene iyi haber veriyor. Çünkü işaret olur. İşareti odur ve işaretine doğru gidiyor. Yani Yusuf Aleyhisselam kötü yorum yaptığı için mi adamı astılar, kafasını kestiler? Yani böyle bir mantık olur mu yani? Böyle bir mantık olamaz. İşte bazı insanlar geçmişte okudukları iki üç tane hadis sahih midir, doğru değil midir? Böyle rüya ilmiyle alakalı bir ön yargı, çok büyük bir ön yargı vardır. Ee, rüya ilminin ne olduğunu bilmiyorlar. Ben on iki yaşından beri, on üç yaşından beri rüya ilmi içindeyim. Yani çevrem, yakın çevrem biliyor yani. Bu öyle basit bir şey değil. Bir de herkesin de yorum yapacak e, durumu da değil. Yani kitaplardan okumakla da olmaz. Bu bir semboldür. Yani sembolleri anlama ilmidir. Yani bunu Allah e, herkese vermez. Yani bu az insanlar bunu bilebilirler günümüzde. Ve hatta Rüyaların önemi, bazı İslam alimleri gelecekte rüyalardan insanlar bilgiler alacaklar. Bugün vahiy vardır. Başka zamanlarda rüyalar insanlara yol gösterici olacaktır. Yani rüya ilmini böyle basitleştirme büyük bir problemdir. Yani ben size bunu anlatmak istiyorum. Ee, gerçekten de rüya çok önemli bir ilimdir. Yapabilenlere tabii yapabilenler, yapamayanlara da rüya itibar etmeyenler ya da anlatmayın. Gidin suya anlatın. Ya insan rüyasını görüyor. İnsan bir insana anlatması için, yani diyelim ki bir Peygamber Efendimiz'i gördünüz. Siz bu rüyayı tabii ki anlatmak isteyeceksiniz. Yani anlatmayacak mısınız? Hadi diyelim ki kötü bir rüya gördünüz. Cinsel içerikli bir rüyadır. Bunu tabii ki anlatmayın. Yani anlatılacak rüya vardır, anlatılmayacak rüya vardır. Yani bunu da seçebilirsiniz. Hani her görünen rüyayı da gidip insanlara anlatmak da yanlıştır. Ama bazı işaret rüyalar ya da rahmani rüyalar ya da şeytani rüyalar ya da başka rüyalar, mesela şeytani rüyalar gördün diyelim ya da peygamberler rüyalar gördün. Bunlar anlatılacak rüyalar. İnsan içinde hapsetmemelidir. Suya da anlatmamalıdır. Su sana tabiri vermez. Böyle bir batıl inançtır. Suya oku, su götürsün. Böyle bir durum yoktur yani. O zaman kötü, bütün kötü şeylerimizi gidip suya anlatalım, su götürsün. Bütün kötü düşüncelerimizi atalım, su götürsün. Böyle bir şey yok. Bunlara kesinlikle katılmıyorum. Ee, olacak bir şey varsa olur. Onun önüne kimse geçemez. Yani onun için e, böyle saçma sapan kelimeler ya da geçmişte anlatılan işte e, hadiselere inanmıyoruz. E, rüya ilmi, rüya, rüyanın her çeşidi tabii ki anlatılmaz. Bazı çeşitler vardır, özeldir, anlatılmamalıdır. Yani ama çoğunlukla anlatılmalıdır yani. Çünkü eğer ki Firavun kendi rüyasını gidip de e, e, Nil Nehri'ni anlatmış olsaydı Firavun o gördüğü yedi inek, işte yedi zayıf inek, yedi kilolu ineği gidip de Nil Nehri'ni anlatsaydı herhalde Nil Nehri kuruduğu zaman e, halkı kıtlıktan ölecekti, değil mi? Ne yaptı? Etrafındaki rüya yorumcularını çağırdı. Kimse bilemedi. Yusuf Aleyhisselam onun yorumunu yaptı ve yedi senelik bereketten sonra yedi senelik kıtlığa önüne bir ses çekebildiler. Yani bir e, önlem alabildiler o rüya sayesinde. Yani e, gidip de Nil Nehri'ne mi anlatsaydı? Yani bu işleri yanlış yönlendirmek iyi değildir. Yani her bildiğiniz e, herkes kendine bir alim olmuş. Yani herkes bir alim olmuş. Bu büyük bir problemdir yani. Bırakın herkes kendi işini yapsın. E, eğer başka bir bilginiz varsa anlatırsınız. Hani bu rüya ilmiyle alakalı e, bence böyle insanlara demeyin yani. İşte rüya öyledir böyle. Rüya çok önemlidir. Rüya, rüya ilmi eğer gerçekten de anlayanlar olursa e, gerçekten hayatını e, doğru bir şekilde dizayn edebilir yani. Önündeki problemleri görebilir, sorunları görebilir. Yani kendini koruyabilir diyelim arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Teşekkürler kardeşlerim takip ettiğiniz için, destek olduğunuz için. Sağ olun, var olun kardeşlerim. Sağ olun.